Allah nasip Var.
Heyecan var mı?
Heyecan var tabii.
Kalp krizi geçirmesem çok iyidir.
Allah korusun ya. Deme öyle
Ciddi söylüyorum bak.
Cumhurbaşkanımıza Allah sağlık ve sıhhat versin inşallah.
Ben bu nankörlere çok karşı.
Hiçbir şey demeyelim.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Hayırlısı. Ama alacağız.
Beni biri bıçaklamaya kalktı.
Alacağız.
Vallahi ölümüne de varım bak. Yemin ediyorum.
Eyvah eyvah.
Bıçaklamaya kalktı.
Kim kim?
Ya komşum işte, ben neymişim? Erdoğan
Görüşünden dolayı.
Evet, Erdoğan.
Görüşümden dolayı. Ben görüşüm değil, ben olanları görüyorum.
Var kardeşim, bir tane vatan.
Ya şu şehitlerimize yazık, günah değil mi? Günah.
Vatanımız için.
Vatanımız için.
Birlik beraberliğimiz için.
Patates soğan için benim Erdoğan'ımı satmak kalkıyorlar. Yazıklar olsun bunlara.
Hayırlısı diyelim teyze.
Olsun hayırlısı.
Heyecanlı mıyız?
Tabii ki heyecanlıyız.
Vallahi mı? Alacak mıyız?
Gururumuz ya.
Alacak mıyız?
Sipariş verdik. Benim akrabam da geliyor zaten bu ay sonunda Allah'ın izniyle teslim alacak.
Vallahi mı? Hadi hayırlısı inşallah.
İnşallah yani hayırlısıyla.
Heyecan var seçimler için.
Var tabii yani.
Kim alır dersin?
İyi olan kazansın. Vatana millete hayırlısı neyse o olsun.
Hayırlısı diyelim.
İşte ben on üç yaşındayım. on bir Haziran'da da on dört yaşıma gireceğim inşallah.
Evet.
Şimdi insanlar diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin, oy verin. Abi Kılıçdaroğlu'na niye oy verelim? Kılıçdaroğlu sözünde duruyor mu? Abi Tayyip'e bakın, Tayyip sayesinde TOGG geldi. Her şeyi yapıyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin çünkü oy verirseniz, çünkü Kılıçdaroğlu'na verilen işte e, her oy bir mermi. Her oy bir mermi. Biz, işte biz Türk insanıyız. Biz milliyetçiyiz. Biz, işte biz teröriste mi oy veririz? Bizim işimiz milliyetimizi, Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete saygılı ve onun hüründe onun istediği çocuklar gibi yaşamak. Bizler oyumuzu her zaman Tayyip'e vermeliyiz.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Söyle abi.
Sen de alalım.
Röportajları var işte, Türk kelimesini anayasadan kaldıracağız diyor. Hüdapar'ın Genel Başkanı'nın konuşması var. Peki bunlar Atatürk'ün yolundan mı oluyor? Atatürk, Türk bak, Türk kavramını hani şu Türk Türk ayrı, ayrımı yapanlar var ya, Türk kavramını hepsini bir çatıda toplayan bir kavram. Türk kavramı öyle bir kavram. Ama bunu silmeye çalışıyorlar. Bunu sildi, silince daha kötü olmayacak mı?
E sen dedin ya Tayyip Erdoğan işte Türklük kavramını silecek. Orada dur, dur, Türklük Türklük adını silmeyi orada Kılıçdaroğlu'na örnek vererek konuştu. Bu bir. Kılıçdaroğlu kendisi bile ağzıyla diyor. Ben diyor işte ben diyor Türk değilim diyor. İşte ben diyor bir diyor şeyim diyor işte Aleviyim diyor. Biz onun Aleviliğine bir şey demiyoruz. Bu iki. Şimdi üzerine Kılıçdaroğlu'nun Alevi olması, senin burada Türklük dediğin kavram, biz de Türk'üz. Tayyip Erdoğan da Türk. Tayyip Erdoğan kendi bir Atatürk genci olarak kendi tanıdı. Siz mi Türksünüz, biz mi Türk'üz? Biz sağcıyız. Biz her zaman sağın yolunda ilerleyenlerden olacağız.
Ne, ne sağdan ne soldan. Atatürk yolundan diyorum, ben bu kadar konuşmak istiyorum. Kardeşim.
Atatürk yolundan Bizler de yürüyoruz.
Tek yol Atatürk.
Atatürk yolundan bizler de yürüyoruz.
Şimdi şunu yapanlardan Allah razı olsun. Bu milletin zamanında Türkiye'de iğne yapamazken, toplu iğne yapamazken şimdi uçak araba yapıyoruz. Araba yapıyoruz milli. Yüzde altmış sekiz, elli sekizi milli, giderek yüzdesi yükselecek.
Evet.
Göklerde uçağımız var, kızıl yıldızımız var, sihalarımız var. Ne kadar övünsek azdır. Her şeyin üzerinde kardeşim. İthalatımız azaldı, ihracatımız çoğaldı silah sanayide. Bunlar büyük millet. Bakın Kıbrıs Barış Harekatı'nda Libya bize arabalarımıza lastik vermeseydi rezil olacaktık dünyaya. Kaddafi lastik verdi, petrol verdi diye Kaddafi'yi öldürdü kefereler. Biz o Barış Harekatı'nı Libya'nın sayesinde kazandık. Askerimiz arabaya lastik bulamıyordu, petrol bulamadı. Bu günleri unutmadık. Biz o günleri yaşadık. Şimdiki gençlik bilmiyor. Efendim neymiş? Sattı. Nereyi sattı?
Evet.
Dünyanın tüm gelişmiş şirketleri, e, e, tüm yabancı ortaklığı, dünyanın e, Katar'ın, Kuveyt'in Türkiye'de ortaklığı varmış. Yüzde yirmisi Türkiye'de. Avrupa'da yüzde sekseni adamların sermayesi daha çok gelsin. Niye gelmesin yani? Şimdi biz bu yolda bu hakikatleri görmezsek, bakın inanın şu virajı kaybetmeden dönelim. Türkiye beş yıl içerisinde dünyanın en büyük on, on ekonomisi arasında en üstlere çıkacak, refah payı da çoğalacak Allah'ın izniyle. Ne ile? Petrolle, doğalgaz gelirleriyle. Dağda petrol buluyoruz. Denizde petrol, doğalgaz buluyoruz. Peki eskiden niye bulamıyorduk? Batman'da bir petrolümüz vardı. O petrole bir litre katamadık asırlarca. Neden katamadık? Yabancı şirketlere para ödedik. Geldiler onlar, parayı aldılar, betonladılar. Burada petrol yok. Türkiye'nin altı maden ve petrol dolu.
Evet.
Bunu gençlik bilsin, halkımız ona göre hareket etsin. Bölünmeyeceğiz, parçalanmayacağız, milli olacağız kardeşim.